TRTspor.com'dan 1. Lig'den merhaba sevgili izleyenler. TFF 1. Lig'de 2015-2016 sezonu heyecanı başladı. Biz de geçen sezon olduğu gibi Sinan Tural'la birlikte her hafta maçları değerlendireceğiz sizler için. Sinan hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk.
Lig 6 yeni takımı ile çekişmeli maçlarıyla başladı. Sen genel olarak bakacak olursak maçları, ilk hafta performanslarını nasıl buldun?
Ya tabii ki ilk haftada şunu net takımlara belki onun hakkını vermek lazım. Hava sıcaklığı, maçlar geç oynandı. 9-10'da oynandı ama ister istemez nem, sezonun ilk maçı olmasından dolayı takımların genel olarak hazır olmadığını söyleyebiliriz. Yani bu böyle olmayacak. Ben bunu milli maç arası, şimdi 3 hafta oynanacak, sonra milli maç arası. Milli maç arasından sonra bence lig asıl başlayacak. Çoğu takım her sene olduğu gibi, senin de bildiğin gibi baştan yapıldığı için, baştan kurulduğu için zaten onların o sorunları var. Bir de buna mevsim, sıcak, geç saat eklenince öyle oldu. Biraz kadrosunu koruyanlar daha derli toplu başlamaya çalıştı ama ilk haftanın birinci etkeni tabii ki hava sıcaklığı ve mevsim oldu. Dolayısıyla takımlara 1-2 hafta o marjı verelim. Hemen şu eksik bu fazla demektense bunu biraz gözlemekte fayda var.
Altınordu Samsunspor maçıyla başlayalım o zaman konuşmaya. Altınordu için geçen sezon acaba son haftalarda aldığı maç skorlarla acaba playoff'a kalır mı diyorduk. Ama kötü bir başlangıç yaptılar ve Samsunspor'a geçen sezon playoff'ta finale yükselmişti ve Süper Lig'e çıkmayı da finalde kaybetti.
Evet.
Samsunspor'a 4-0 gibi farklı bir skorla kaybettiler.
Sezona kötü başlamak, şanssız başlamak aslında tam Altınordu için söylenebilir. Maça kötü başladılar.
Hı hı.
Daha maçın başlarında 10. dakika bile olmadan Tolgahan atılınca kaleci atıldı. Kırmızı kart, penaltı ve 1-0 oldu. Uzun süre Altınordu onu götürdü baktığın zaman ama sonra bir penaltı daha, sonra bir penaltı. 3 penaltıyla geri düştüler. Penaltılarda sorun yoktu. Yani hakem anlamında bir şey gelmesin akla.
Hı hı.
Ama hemen maçın da 5. 6. dakikasında 10 kişi kalınca kaleciniz bütün oyun dengesi bozuldu. Ve Samsun 2 senedir final oynuyor. Ona rağmen hazırlık maçlarını da takip etmiştik Samsunspor'un. Lige de öyle başladı. İyi bir Samsun izleyeceğiz gibi gözüküyor. Altınordu için bunu sadece sezon puan tablosuna baktığımızda bir skor olarak kalacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu Altınordu'nun bir yerine yazmak etmek çok anlamlı değil. Çünkü işte maçın hemen başında kalecinizin atılması penaltı arkasından öyle. Dolayısıyla Altınordu'nun ben yine de toparlayacağını düşünüyorum.
Adana Demirspor Karşıyaka maçıyla devam edelim. Adana Demirspor da Karşıyaka'yı 2-0 yendi.
Ligin en afilli kadrolarından ikisi. Yani 4-5 tane çok güçlü kadro kuruldu. İkisi bunlar. Ve ilk hafta karşılaştılar. İki takımın da hiç hazır olmadığını, yani mevsimin de ötesinde hiç hazır olmadığını, yani mevsim tempoyu ağırlaştırdı. Bütün maçlarda çok düşük tempo vardı. Oyuncularda yorgunluk çok çabuk gözlendi. Ama Adana Demirspor'da, Karşıyaka'da neredeyse tamamı yenilenmiş kadrolarıyla hazır olmadıklarını gördük. Hazır olmadan kazanmak çok büyük avantaj. Osman Özköylü'yü Adana Demir taraftarı bir buluşma yaşayabilir. Onu söyleyebiliriz. Osman Hoca bu ligde iyi mühendislik yapmıştır bugüne kadar. Şimdi yepyeni bir şey yaptı. Bir kımıldadı ama çok eksikleri var iki takımında. Karşıyaka ise lisans problemi yaşadı. Son anda çözüldü kısmi olarak. Eksikleri var. Yeni transferler, işte Necati yoktu mesela, daha henüz yetişmedi. Hazır değil. Dolayısıyla bu iki takım için gerçekten mevsimsel olarak da değil, biraz süre vermek lazım ama ligin iki güçlü takımı olduğunu söylemek lazım.
Denizlispor, Alanyaspor. Denizlispor için şöyle söyleyebiliriz. Geçen sezon son haftalarda aldığı sonuçlarla ligde kalmayı başarmıştı. Yine iyi takımlardan Alanyaspor'u 2-0 yendiler.
Şöyle de bir anlamı var. Geçen sene lige çıkarttığı takıma karşı Mehmet Altıparmak başladı sezona. Haftanın böyle en iyi gözüken iki takım maçıydı. Bunun da sebebi ciddi oranda kadrolarını koruyan iki takım olmasından kaynaklı. Alanyaspor'da, Denizlispor'da. Lige de en böyle derli toplu gözüktüler. Onu öyle söyleyebiliriz. İyi bir maç oldu. Albimo Alanyaspor güçlü olduğunu gösterdi. Yani kadro istikrarını devam etti. Transferleri de fena değil. Ha, geçen seneki çıkışı yapabilir mi? Playoff. İşte playoff oynayabilir mi onu bilemem. Ama Denizlispor'un özellikle yabancıları, Leandrinho zaten iki tane gol attı. Hiç hazır olmasa da çok kaliteli bir oyuncu olduğu bir devrede anlaşıldı. Leozinho o şekilde. Anmar var, girmedi. Diğer oyuncuları dolayısıyla Dimov defansa, Tuna iyi bir uyum var. Denizlispor iyi futbol oynayacağını gösterdi. Yani burada Alanyaspor'un çok sıkıntılı bir lig yaşamayacağını söylemek için iyi bir maç çıkarttı. Denizlispor sahada yapmaya çalıştıklarıyla sanki yukarıyı biraz zorlayacak gibi gözüküyor. Son haftada, geçen sezon son hafta ligde kalsa da bu sezon sanki biraz daha yukarılarda olacak gibi. İlk hafta itibariyle tabii ki. Bu ilk iki haftanın, üç haftanın söyleyeceklerimizin günahı olmaz ama.
<laughs> O zaman Kardemir Karabükspor da Giresunspor'u 3-2 yendi. Kardemir Karabükspor biliyoruz ki Süper Lig'den TFF 1. Lig'e düşmüştü geçen sezon.
Şöyle, Kadrosunu nispeten koruyan ve lige başlayan, geçen sene sıkıntılı başlayıp çok iyi bir sezon bitiren Giresunspor o doğrultuda devam etti. Sefer Hoca ile yola çıktılar. Ama sil baştan düşen takımın tamamı yenilendi. Kardemir Karabükspor sıfırdan bir takım kurdu. Ama isim bazında güçlü bir takım kurdu. Yani ligin işte Göztepe ile, Adana Demir'le, Balıkesir, Karşıyaka ile birlikte işte başta değil mi afilli? Yani afilli kadrolardan biridir bu. Ve bu kadrolarda sezon başında ne kadar toplasanız, ne kadar galibiyet toplasanız kârdır. Çok iyi bir başlangıç yaptı. İlk yarıda olduğu gibi oyunu bitirdiler. Yani çok iyi etkili oynadılar. İşte bu maçlarda hep söylediğim erken uyum, bireysel performans. Erken uyum beklenmez bu yeni kurulan kadrolarda hemen ama bireysel. İşte Muhammed. Bu yüzden Muhammed Reis bu ligin en iyi 1-2 oyuncusundan biri 2-3 senedir. Hemen 2 asist yaptı. 3'e getirdiler ama sonradan da işte havanın etkisiyle, yeni takım olmasının havasıyla, yapısıyla çok düştü Kardemir Karabükspor. 3-2 ile çıktı ama çok ciddi sinyaller, olumsuz sinyaller verdi oyunu tutamaması anlamında. Çünkü 3-0 yaptığınız maçı bitirmeniz lazım. Ama 3-2'ye geldi maç. Hatta beraberliğe de gidebilirdi. Giresunspor geçen seneki yapısında onu görüyoruz. Ama Kardemir Karabükspor bu kadrosunun daha net gitmesi gerekiyor. Yani 3-0 evet, ilk yarıdaki Kardemir Karabükspor evet bekleniyordu. İsimler, kurulan kadro tamam. Ama ikinci yarıdaki Kardemir Karabükspor hiç iyi sinyaller vermedi.
Diğer tüm karşılaşmalar berabere tamamlandı. Hemen kısaca onları da konuşalım. Göztepe, Elazığspor 2-2 sonuçlandı. Şöyle bir şey sorayım sana. Sence transfer döneminin hızlı takımlarından biriydi Göztepe. Sence harcanan para, lige Süper Lig'den gelen yıldızlar, takım ve Metin Diyadin üzerinde olumsuz anlamda bir etki yaratır mı?
Başkan Mehmet Sepil zaten son dönemde buna dönük açıklamalar yaptı. Bu sene çıkmasak da dünyanın sonu değil. Asıl hedefimiz seneye gibi. Halbuki bu sene. Ligin en pahalı takımı muhtemelen. Çok büyük para harcandı. Kağıt üzerinde çok büyük kadro kuruldu. Ve ligin en büyük favorilerinden biri. Belki de birincisi kağıt üzerinde sezon başlarken. Öyle olunca ilk maç evinde gibi gözükse de Bursa'da oynandı maç. Ve beraberlik soru işaretlerini getirdi. Tabii ki büyük taraftar camialarında, büyük taraftarı olan camialarda büyük beklentiler sezon başında karşılığını alamazsa bu defa bir çatışma durumu ortaya çıkabilir. Göztepe'nin önündeki en önemli engel bu.
Yoksa çok iyi bir kadro. Çok güçlü kadro. Yani bu kadro iyi iş yapar. Bu kadrodan kötü iş çıkmaz. Ama uyumun, senin söylediğin o baskının kaldırılması lazım.
Atılan goller de yeni transferlerden geldi.
Metin Hoca zaten hepsi yeni transfer. Tamamı yeni bir takım olduğu için öyle bir durum. Metin Hoca zaman zaman baskıyla biraz zaman kendi de karşılık veren biri. Kendi zaman zaman agresifleşen bir teknik adam. Fleming öyle, Gosso öyle. Dolayısıyla buna hiç girmeden sezonun uzun bir lig maratonu olduğunu bilerek çok güçlü bir kadroyla girdiklerinin farkında olmaları lazım. Yani bu sonuç onları çok kötüye götürmez. Elazığspor yalnız çok derli toplu bir görüntü verdi. Geçen sene çok iddialı girmişlerdi. Dağınık bir sezon yaşadılar. Ama bu sene o yüksek iddiada bir söylemle girmiyorlar ama çok derli toplu bir giriş yaptıklarını söyleyebiliriz.
Şanlıurfaspor, Adanaspor 0-0 sona erdi. İki takımın da lige fazla hazır olmadığını gördük.
Hiç fazla değil, hiç iyi niyetli <laughs> söylüyorsun. Hiç hazır olmayan iki takım lige başladı. Tabii ki hepsine marj veriyoruz ama Adana'da oynanacak maç, Urfa'da oynanacak maça biraz daha o marjı vermek lazım. Çok çok zor şartlarda oynandı maç. Bu iş tartışmasız. Dolayısıyla biraz öyle bakmak lazım. Adanaspor zaten mütevazi bir sezon başlangıcı yaptı. Yani Adanaspor'un 7-8 yıldır alıştığımız o playoff, şampiyonluk iddiasının bu sene olmadığını söyleyebiliriz. Urfaspor transfer şampiyonu olan Urfaspor'dan biraz daha dengeli bir Urfaspor'a doğru gittiğini görüyoruz.
Balıkesirspor, Antep Belediyespor o da 0-0 sona erdi.
Nispeten daha keyifli maçlardan biriydi. Onu söylemek lazım. Yani tempolu bir maçtı. Balıkesir iskeletinin yarısını koruyor. Hatta Lalavele'yi, Karakiri'yi getirerek, bir önceki sezondaki şampiyon forvetlerini de getirerek toparladığını görüyoruz. Balıkesir çok çok iyi oynamasa da aslında iyi sinyaller verdi. Onu söylemek lazım.
Son maçımızda Kayseri Erciyesspor, Boluspor o da 0-0 sona erdi aynı skorla.
Kayseri Erciyesspor'un ne yapacağı çok belli değildi açıkçası. Yani biraz sessiz geçiştirdiler. Boluspor hareketli bir yaz dönemi geçirdi. Hoca geldi, Ümit Hoca geldi, ayrıldı. Yeni biraz zaman kaybettiler bence. Geçen sene ciddi yatırım yapmışlardı. Bu sene o yatırımları yapamadılar. Ve Erciyesspor sessiz sedasız bir hazırlık dönemi yaşadı ama çok iyi başladı. Çok fazla pozisyona girdi. Yani çok rahat kazanabileceği bir maç. Soner müthiş bir maç çıkarttı. Çok fazla top çıkarttı. O olmasaydı Erciyesspor çok şaşırtıcı bir iyi bir sezon ilk maçı oynayabilirdi.
Sinan, teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, 1. Lig'in sonuna geldik. Haftaya yeniden sizlerle olacağız. Şimdilik hoşçakalın.